Bugün T V ekranlarından herkese merhaba sevgili seyirciler. Bir Hukukun Dili programına daha karşınızdayız. Bu hafta konumuz icra davaları. Konuyla ilgili uzman konuklarımız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Şeref Kabataş.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Anıl Açıkbaş.
Hoş bulduk.
Sevgili seyirciler, programımız tüketiciye en iyi destek veren yılın programı ödülünü aldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tüketici Hakları Zabıta Amirliği'nin on beş Mart Dünya Tüketiciler Günü sebebiyle verdiği ödülü bu sene biz aldık. Şimdi e, ödül töreniyle ilgili görüntülerimizi izliyoruz.
Demek ki bugüne kadar kart aidatı ödemiyoruz. Veya
Bankanın e, size karşı başlattığı bir icra takibi veya size karşı başlattığı, açtığı bir dava varsa sürenizi geçirmeden kefillik noktasında itirazınızı yapabilir. Hayır, önce borçluyu tamamen araştırmalı, ondan tahsil edemediğini ispat edip bana gelmeli diyebilirsiniz.
demek ki bugüne kadar kart aidatı ödemiyoruz. Veya
Tüketici hukuku alanında bilinçli tüketici kitlelerinin oluşması, tüketicilerin sorunlarında onlara yol rehberi sunması ve bilgilendirici programlar yapması, bu programların süreklilik arz etmesi nedeniyle ödüle layık görülen Hukukun Dili programı yapım ve sunucusu Bugün T V'den Ahmet Solak Beyefendi'yi sahnemize davet ediyoruz.
E, tekrar çok teşekkür ediyoruz bizi ödüle layık gördükleri için. E, sevgili seyirciler, sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş seksen beş yirmi sekiz ve soru et hukukun dili nokta com adresinden bizlere icra davaları ile ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Anıl Bey, ilk sorumla başlamak istiyorum. Şimdi icra dairesinden eve tebligat geldiği zaman izleyicilerimiz ne yapmalı? Bu konuda bizi aydınlatır mısınız?
Bu arada öncelikle e, yapımcımızı aldığı ödülden dolayı ben de tebrik ederim. E, bir icra dairesinden tebligat geldiğinde e, ne yapılmalı?
Evet.
E, borçlumuzun adı Ahmet olsun.
Evet.
E, Ahmet evinde otururken kapı çalıyor. Postacı, işte icra dairesinden Ahmet Bey e, ödeme emri geldi. Yani haciz kağıdı dediğimiz bir kağıt geldi.
Evet.
Ahmet'in ne yapması gerekir? Ahmet'in yapması gereken öncelikli şey muhakkak ama muhakkak o kağıdın üzerine gel, gelen tarihi yazmış olması. Neden? Ee, biliyorsunuz bizim Türk hukuk sistemimizde ciddi anlamda süreler çok önemli ve bu süreler kaçırıldığında da e, ciddi anlamda hak kaybına uğranabiliyor ve bunun telafisi yok.
Evet.
O yüzden e, Ahmet öncelikli olarak oraya gelmiş olduğu tarihi yazsın ki e, ileride ya ödeme gününü geçirmemek için ya da itiraz süresini geçirmemek için e, hatırlasın o tarihi.
Evet.
E, Ahmet'in e, yapması gereken e, Nedir bu borç? Ahmet'in mi değil mi?
Evet, onu öğrenmesi gerekiyor ilk önce, değil mi?
Evet. E, bunun tespitini yaptıktan sonra doğru hesaplanmış mı? Çünkü o haciz kağıdında masraflar yazacak, faiz yazacak e, ve bunların doğru hesaplanıp hesaplanmamasını Ahmet kontrol etmesi gerekecek.
Evet.
Bunu da kontrol ettikten sonra herhangi bir yanlışlık yoksa e, hemen e, avukatıyla, alacaklının avukatıyla irtibata geçip borcu bir an evvel ödemek için e, bir şeyler yapması lazım.
Evet.
Avukatı ikna etmesi lazım. E, ödeyemiyorsa taksitlendirme yoluna gitmesi lazım. İyi niyetli olduğunu gösterdiği takdirde ve avukatı da ikna ettiği takdirde e, o an için herhangi bir problem olmayacak. E, yine şunu da söyleyeyim. Eğer ki Ahmet evde yokken tebligat gelmişse bu tebligat muhtarlığa bırakılacaktır ve posta memuru da e, sizin kapınıza, Ahmet'in kapısına bir e, haber kağıdı bırakacaktır.
Evet.
Bu haber kağıdını gördükten sonra da e, acelesi yok, E, ben muhtardan daha sonra da alırım diye kimse beklemesin.
Düşünülmemeli. Evet.
E, çünkü dediğim gibi o haber kağıdı sizin kapınıza yapıştırıldığı zaman, muhtara o tebligat bırakıldığı zaman o gün almış sayılıyorsunuz.
Almış sayılıyor galiba, değil mi? Evet.
E, hem itiraz süresini kaçırmamak için hem de ödeme gününü kaçırmaması için e, öncelikle bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. Evet, peki. Sevgili seyirciler, sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş seksen beş yirmi sekiz ve soru et hukukun dili nokta com adresinden icra davaları ile ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Ee, Şeref Bey, icra, icra tebligatına itiraz süresini kaçıran kişi e, borç gerçeği yansıtmıyorsa, mesela işte iki bin lira borcu var varsayalım e, ama işte mahkeme masraflarıyla ya da icra masraflarıyla beraber üç bin lira olmuş ve buna itiraz ediyor, benim bu kadar borcum yok diye. Bu durumda ne yapması gerekiyor izleyicilerimizin?
Bu, ilk öncelikle burada borçlunun yedi günlük bir itiraz süresi olduğunu belirtmek isteriz. Bu yedi günlük süre bir hak düşürücü bir süredir.
Evet.
Bu sürenin kaçırılması aynı zamanda hakkında kaybolması anlamını taşıyacaktır. Fakat burada esas belirtilmesi gereken husus sürenin kaçırılmasında geçerli bir mazeretinin bulunup bulunmadığının tespitidir.
Evet.
Şayet geçerli bir mazereti varsa ve e, gerekli şartlar yerine getirildiği takdirde e, burada takip duracaktır. Şayet e, geçerli bir mazereti yoksa ve e, durumu da e, borç durumu da gerçeği yansıtmıyorsa burada borçlu e, borçlu olmayan, yani buradaki kişi borçlu olmadığını tespiti hususunda bir menfi tespit davası açması gerekir.
Evet.
E, burada da kanunda belirtilen yüzde on beşlik e, bir teminat yatırılır ve ardından e, ihtiyati tedbir kararı talep edilebilir.
Evet. Peki Anıl Bey, e, eve haciz e, geliyor varsayalım ve eşyaları haciz edip götürüldüğünde borçlu bu durumda ne yapmalı? Eve geldiğinde haciz edilmiş ve yok eşyalar.
Evet, muhtemelen tebligat gelmiş, e, süresinde itiraz edilmemiş ya da zaten borcu olduğu için itiraza gerek duymamış.
Evet.
yedi gün içerisinde bu borcu ödememiş. Şimdi burada borçlu ne yapması gerekiyor? E, doğal olarak haciz geldi, eşyalar alındı gitti.
Evet. Ve eşyalar gitti.
E, aynı şekilde aslında burada da e, yine avukatla bir an evvel irtibata geçip e, bir şekilde e, ikna yoluna gidip taksitlendirme yapmak e, veya hani en azından bir kısmını ödemek.
Evet.
Tabii bu arada artık bu saatten sonra da e, mallar gittikten sonra e, kesinlikle ama kesinlikle mallarınızı borç bitmeden alma şansınız yok.
Yok. Evet.
O yüzden de aslında bu aşamaya gelmeden e, avukatla bir şekilde anlaşıp e, ya süreci uzatmak ve bir an evvel de borcu kapatmakta fayda var.
Mutlaka ikna yoluyla avukatla anlaşılabiliyor yani, değil mi? Ve taksitlendirilebiliyor anladığım kadarıyla.
Tabii aslında e, eve avukatlar niçin hacize gelir onu da söyleyeyim.
Evet.
Avukat e, icra takibine başladı. E, borçluya bir türlü ulaşamıyor. Tebligat gitmiş ama arıyor, cevap vermiyor.
Evet.
E, işte ödeyeceğim ödeyeceğim diyor ama bir türlü zamanında ödemiyor.
Başladım. Evet.
E, aslında biz avukatlar da alacaklı avukat olarak e, ev haczini hani çok e, hoş görmüyoruz tabii ama e, sonuç itibariyle alacak bizim alacağımız değil.
Evet, doğru söylüyorsun.
E, müvekkilimizin alacağı ve bunu tahsil etmek zorundayız.
Evet.
Hani e, tüm avukatlar borçluda bir iyi niyet gördüğü takdirde ve bu borcun bir şekilde ödeneceğine inandığı takdirde onlar da elinden geleni yapıyor aslında. O yüzden de avukattan kaçmaktansa e, iyi niyetinizi gösterip e, bir şekilde ödemeye çalışsınlar. E, gerçekten de hani eve hacize gelme e, çok da hoş bir durum değil.
Hakikaten doğru söylüyorsunuz. Evet. Sevgili seyirciler, sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş seksen beş yirmi sekiz ve soru et hukukun dili nokta com adresinden icra davaları ile ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Ee, peki şunu sormak istiyorum Şeref Bey. Şimdi çocuğun bir borcu var ve anne babanın evine icra geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Olabiliyor mu yani, haciz edilebiliyor mu malları anne babanın?
Burada ilk önce e, temel e, çizgiyi belirleyelim. E, hukukumuzda e, suçların ve cezaların e, kişiselliği prensibi uygulanmaktadır. Eğer bir kişi e,
Evet.
bir kişi e, tam ehliyet sahibi ise ve e, tam ehliyet sahibi ise,
Evet. Yani anne ve baba bu durumda, yani şimdi benim borcumdan dolayı anne ve babamın evine haciz gelebiliyor mu?
yani burada e, borçlunun ikametgah adresi önemli.
Evet.
Eğer borçlu burada ailenin yanında görülüyorsa, ikametgahı ailenin yanında görülüyorsa uygulamada bu mümkündür.
Evet. Mümkün yani aslında.
Hacize girilmesi mümkündür.
Evet.
Evet efendim.
Peki. Ee, Anıl Bey, size bir soru var. Kredi kartı borcumdan dolayı evin eşyaları haczedildi ve satıldı. Ama bankaya olan borç kapanmadı. Borçlu bu durumda ne yapmalı Anıl Bey?
Şimdi aşama e, giderek artıyor. E, şeyler haczedilmiş, eşyalar haczedilmiş, satılmış e, ve buna rağmen borç kapanmamış.
Evet.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tekrardan eşya almış olsanız bile tekrardan alacaklının veya avukatının size hacize gelmeye hakkı var.
Evet.
Sonuç itibariyle ben yani alacaklı borçlunun evine bir kere hacize gitti daha gidemez diye bir kural yok.
Evet.
Borç bitinceye kadar bu haciz işlemleri uygulanabilir. Tekrar tekrar e, mallar haczedilip satılabilir.
Evet. Peki yeni eşya alırsa şimdi ona göre aslında yeni eşya da alamaz galiba bu durumda yani, çünkü haczedilebilir diye. Tekrar tekrar haczedilebiliyor mu?
Tabii tekrar geldikleri için e, Aslında yeni bir eşya almaktansa yeni alacağı eşyayının parasını e, en azından borcunu öderse çok çok daha iyi olur.
Banka. Evet. Yeni alacağı işe, evet, borcunu ödesin diyorsunuz.
Tabii. Hı.
E, peki Şeref Bey, emekli maaşına haciz konulabiliyor mu? Ben konulamıyor diye biliyorum ama siz neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
E, emekli maaşlarına e, teknik olarak e, haciz konulması mümkün değildir.
Evet.
E, şayet e, konulmuşsa e, burada e, kişi emeklimiz oluyor.
Evet.
İcra dairelerine giderek kesintilerin kaldırılmasını, itiraz yoluyla kesintilerin kaldırılmasını ve hacizin durdurulmasını talep edebilir.
Evet. Peki sevgili seyirciler, sıfır iki yüz on iki üç yüz elli beş seksen beş yirmi sekiz ve soru et hukukun dili nokta com adresinden icra davaları ile ilgili sorularınızı iletebilirsiniz bizlere. Ee, Anıl Bey, çalışanların maaşlarına haciz konulabiliyor mu?
Tabii ki çalışanların da maaşlarına haciz konulabilir. E, emekli maaşı haricinde eğer ki borçlu çalışıyorsa çalışmış olduğu maaşın dörtte birine e, alacaklı vekili haciz koyabilir.
Evet.
E, bu da nasıl olur? E, hani alacaklı veya vekili icra dairesinden borçlu hakkında başlatmış olduğu o icra